Evet, bakın arkadaşlar, Pegasus 2025 3 aylık bilançoda zarar açıkladı 2.6 milyar. 2024 3 aylıkta da zarar açıklamıştı 3,5 milyar TL. 12 aylıkta bakın 2023'te 21 milyara yakın para kazanmışken 2024'te bu 13 milyara düştü. Ama yıllıkta 2022'den beri düzenli olarak kar ediyor. Karını artıramasa bile. Bakın arkadaşlar, 2023'te satışlar 70 milyar, 2024'te satışlar 111 milyar TL. 2024 3 aylıkta satışlar 17.3 milyar, 2025 3 aylıkta 23,5 milyar. Dolayısıyla satışlarını hem yıllıkta hem 3 aylıkta artırıyor bu amca. Bu gayet güzel. Karını artıramasa bile. Bakalım ederi kaç paraymış? Ederi 314 liraymış Pegasus'un arkadaşlar. Ederinin şu anda altında fiyatlanan bir hisse bu Pegasus. Şu anki fiyatlanması 252 lira. FinTables Pegasus için arkadaşlar 5/18 ile zayıf diyor. Vasatın altında bir şey diyor. Fakat satışları artırması bence en önemli olan olay. Tekniğine bakalım ne diyecek Onur Hocam.
Merhaba hocam, hemen bir ekran paylaşayım. Yukarıda 7 DS'nin çok güçlü bir direnç olduğunu görebiliyoruz. Bu 7 DS seviyesi önemli bir dirençmiş. Ve aşağıda da 3.8 bakın 2013 tepesine denk geliyor. Ama tabii ki bu tepe çalışmayabilir. Çünkü burayı test ettiğinde resmen bir retest bile vermeden, aslında retestini vermiş ama çok bir direnç oluşturmadan hızlıca hemen bu bandı yukarıya taşımış. Bu sebeple 3.8 evet önemli bir bölge ama bunun aşağı yönlü kırılacağını da düşünmeliyiz. Ve şöyle birazcık yaklaştığımda bakın ben bunu halka açıklık oranını takip ediyorum. Daha önce 43.38'miş. Şimdi 47.19'a çıkmış. Yani halka açıklığı artmış. Bu da bir miktar patron satışını bize gösteriyor ve bu 7 DS'nin de geçilemediği bence bu patron satışıyla alakalı olabilir. Biraz daha böyle yakından incelediğimizde bakın şöyle güzel bir yükseliş kanalı vardı ama son tahlilde bu yükseliş kanalını kaybetti ve bakın yükselişte oluşan son dip seviyemiz burada ve başarısız tepelerimiz de var. Yani aslında burada evet birazcık Yakın bir tepe ama şu tepeyi alırsak da evet başarısız tepe var. Yükseliş kanalının kaybedilmesi var. Son dibin altına sarkılması var. Yani aslında bu yükseliş trendi bitti anlamına geliyor. Peki şimdi ne olacak? Bakalım, daha önceden bu bölgede 3.8'e doğru iki tane dibi var. Fiyat hareketi buraya geldiğinde bir tepki vermesini bekleyebiliriz. Ama bu düşüş trendini bitirir mi? Onu da izleyip göreceğiz. Burada bence güvenli hareketin şöyle son tepelerden bir düşüş kanal direnci geçirerek eğer bu düşüş kanal direnci kırılırsa olaya dahil olmak mantıklı olur. Çünkü eğer burası geçilirse evet buradan uzayıp yeni bir yüksek de yapabilir. Fakat oraya geçilmediği sürece burada satış baskısının aşağı yönlü devam edeceğini düşünmeliyiz. Bakın örneğin burada da benzer bir hareket yine 3.8'e kadar taşınmış ama bu düşüş kanal direnci kırıldığında yeniden kendini yatay dirence atmış. Yine burada da benzeri bir hareketimiz var. Bence burada belirleyici hareket düşüş kanal direncinden gelir. O düşüş kanal direnci kırılmadıkça izlemeye devam derim hocam. Çünkü bu oluşturmuş olduğu düşüş trendi nereye kadar gider bilinmez. En azından ben 3.8'e doğru gitmesini beklerim şu atmosferde.
Onur Hocam, ekranda görülen iki dibin ekranın ortalarında o iki dibi birleştirerek bir yükseliş kanal desteği oluştursan.
Evet hocam, o benim gözüme çarptı.
Evet. Evet.
Çok haklısınız. O benim gözüme çarptı ama ben yatay hareketi daha ön planda tuttuğum için kendi adıma bu sebeple bunu grafiğimde tutmayı istemedim. Ama tabii ki bu yükseliş kanalda çok makul ve mantıklı ve eğer fiyat hareketi bu bölgede sıkışmaya devam ederse buradan bir kırılım gelmesi de gayet makul olacaktır. Ve belirttiğim gibi önemli seviyenin bu düşüş kanal direnci olduğu için nerede kırılırsa kırılsın olaya girebiliriz bence.
Yani bu gevşemeyle bir başarısız dip de yapıp yukarı doğru dönebilir de.
Katılıyorum hocam. Eğer bu sıkışma yukarı çıkarsa
Evet.
buradan da kesinlikle yeni yükseğe gidebilir. Çünkü Pegasus zaten borsanın içerisindeki sayılı şirketlerimizden biri. Kaç tane böyle şirket var ki hocam?